Oyunda karşıda Caps var. Nice. Seninle sinerjimiz çok iyi bir adam. Okey. Güzel. Oyunda karşıda Caps var. Sadece Caps olsa iyi. Herkes Smurf abi. Müziği kapatalım, Caps varmış. Böyle böyle değil yani. Caps Lucian oynayacak arkadaşlar. Oynuyor. Evelynn Hard Smurf. Keşke normal bir ormancı olsaydı. Caps'e bir gank atalım. Flash'ını aldık. Yani en azından mid'in üzerinden baskıyı azaltmam iyi oldu. Ama top lane'de de baskı var. Yani hangi koridora nasıl oynayacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal bot lane oynarız ama Sylas takip etseydi kesmiştik bu arada. Sylas mı trolledi değil mi? Bir şeyler oldu burada. Çok güzel. Base'imizi alalım. Thresh Kalista flash attı. Bot lane oynayabiliriz. Mid'in de flash'ı yok. Evelynn gank atabilir. Evelynn daha bugün oynadım. <laughs> Analiz edebiliyorum. Free kill'leri ister. Özellikle 6 level'dan önce flash'ta. Bot lane'e gitmek isterim aslında da. Gidebilir miyim bilmiyorum ya. Tam şu an zor gibi. Bot lane o gank'i istiyor. Mid'e de gank lazım ama 6'dan önce zor gibi. Çok güzel zamanlama. Çok güzel. Hook bile çevirmeden. Valla kill'i sana saldım adamım. Oğlum takım arkadaşım hızlı pushlasın diye smite bile attım. Çüş. Alamam ki. Never mind. B. No F. Bu no F. Şuna vuralım. Thresh direkt gelebilir. Öldü ya. Gelmiş Thresh ama. No. Nice. Onda mı kestin? Daha fazlasında gerçekten gözüm yok. Let's go. Caps outplay ha. Ya chat işte. Arda ile beraber çalışıyoruz ya.
It's okay.
Hem kendimi geliştirdim videolarda, yayınlarda. Artık Caps'in karşısındayız. Tamam, fazla konuşmayalım. Maç YouTube'a gider. Eğer ki kazanırsak. Yardıma gelirim ama zor gibi. Çok para var.
Adam yani bilmiyorum. Seninle sinerjimiz çok iyi bir adam. VP. Adam da VP yazdı. Şu an kimyamız yüzlendi. Bir karamühür al diyor bu oyun ama almasak daha mı iyi acaba? Bakalım bot lane'in yanına gidelim. Shutdown care. Mid F up. Mid F up. Kırmızıdan başlayalım. Lan midde Evelynn var. Sylas biraz daha iyi oynasan iyi olur kanka. Bunu alırsam çok öne geçeriz. Gelsene kanka. Gelsene. Şşş. Allah'tan geldi. Gelmeyecek sandım he. Bununla beraber çok öne geçeriz. Midef. Okey. Bence bot kulesini kırıp adamları oyuna sokalım ya da kırmayıp hani şöyle bir şey yapabiliriz. Adamlar daha fazla kasabilir kırmadığımız için, anladınız mı? Çünkü koridorda her zaman için ölmeye mahkumlar. Bu arada yanlışlıkla kendimi gösterdim. Mid lane zayıf halka ya. Ben şimdi ölemem. Öyle bir ihtimalim yok. Sadece minyon keseceğim. Hiç saldırmayacağım. Ultim bile yok. Güzel geri çıktı. Ben şimdi geliyorum. Geldiğimde oynayacağım. Dragon'u mu alsam yoksa burada Lee Sin arkasına girebilirim ama her an gelebilirler. Üst tarafa totem attı galiba. Bizim alameti açmamız lazım doğru zamanda da bakalım. Bence buradan mid'e gank atarım. Aa atamam. Hepsi bota gitti. Kanka yapma ya. Arkadan dolaşacak ya. Top lane shutdown'ı zorla verdi gibi. Topun arkasına girecektim de yani. Yani kanka ben anlamadığım şey şu. Ben yetişirim buna. Öldü bu da. Bana yardım lazım sonra. Atamıyor şu an. Oh çok güzel ölmedim. Ah Braum boş yere öldün. Açmak zorundayım.
Güzel, bayağı öndeyiz. Devam ki. Ama dönebilir oyun. Vallahi döner. We can't lose shutdowns for free. Bedavaya shutdownları verirsek oyunu kaybederiz abi. Takımı uyardım. Kalista'nın farmı da iyi yani. Şimdi mesela oyunu böyle oynarlarsa kaybedecekleri için şu an bazı şeyleri zorlamaları gerekiyor. Caps de bunun farkında büyük ihtimalle. Ben böyle tahmin ediyorum sadece. O yüzden hani daha fazla hata demeyeyim de bir şeyleri zorlayıp çıkarmaya çalışacaklar bir şeyler. Anladınız mı? O yüzden ölebiliriz ya da direkt oyun bitebilir. Bence oyun o noktada. Arama çevirmeye çalışıyorlar oyunu yani. Ah, daha iyisini yapardım da zorlamak istemiyorum. Yani o bahsettiğim zorlama olayını bizim yapmamamız lazım. Biz sakin oynayacağız. Şurada scuttle'ı alıp bot side'e dönmeye devam edeyim. Alameti alayım bence ilk önce. Free çünkü. Top lane'de ne yapıyor ya? Neyse, shutdown yok ölse de. Bombaları görüyor musunuz? Tak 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 tak. Neyse arkadaşlar, ciddiyeti bozmayalım. Saygımız zaten sonsuz bu oyunculara karşı, biliyorsunuz. Birinci shutdown'u verdik. Don't, ya overforce'a gerçekten gerek yok. Diana main'ler mutlu mu? Bence overforce'a gerek yok ama çok force diyorlar. Okey şimdilik. Sett geliyor. Takıma yardım için yetişmem lazım sanırım. Burada olay çıkacak çok yakında. Red'i bıraktım o yüzden. Yetişemiyorum. Tamam, burada. Güzel. Red'i bırakmaya değdi. Yani tamamen kontrollü bir oyun çıkarmaya çalışıyorum kendi tarafımda. Burada büyük ihtimalle totem var. Evelynn burada.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Kaçma. Yani.
Ölmemem lazım. Bana ulti atacaktı galiba. Ben buradan kaçar abi. Evelynn doğuyor. Gereksiz bir hareket yaptım ama Kalista güzel flash attı. Normalde iki kişi çıkarmam okeydi orada. Neyse, burada bir Dragon alacağım ama canı fullleyeyim. Evelynn yoksa bana gelebilir ama bence midde fight çıkaracak Evelynn de. Bir kez daha ölürlerse zaten FF verecekler. Kanzuki hoş geldin. Nashor istersen alıyorsun ya. Nashor'luk bir şey yok bence. Bence seri base atayım ben. Ya da atmayayım. Base'den sonra bir eşya daha alamıyorum. TP geldi. Caps'ten. Bu arada EU Nordic East sunucusunda sıfırdan Challenger'a 14 günde çıkmaya çalışacağız. Yarın başlayacak bu dava arkadaşlar. Bu davaya sizi de bekliyorum. Takip edersiniz. Ara ara YouTube'a da atacağım kesit olarak. Bu YouTube chatine de gitsin. Oğlum çok güçlüyüm lan. 13 level'ım. Tempomu hiç kaybetmedim yani. Bunu dediğim için ölebilirim ama. Bakayım geleyim, doğru diyorlar. İlk inhibitörü açmışız. İkincisini açalım, sonra baron alırız. Şimdi ölürsek bir anda dönebilir oyun. İstiyorsan gel Thresh. Tamam. Hem oyunu buradan bitiririz sanırım. Geldim. Lan nasıl attın beni? Ananı.
An enemy has been slain.
Doğru, Sylas beni kilitledi. Ben de diyorum beni kim kilitledi ya? Sylas Kalista'nın ultisini <laughs> çalmış. Ha, ulti basamadım ya. Ağır saygısızlık. Ağır saygısızlık, ulti basamadım. Ama GG. Sylas galiba Caps. Yok. Karşı Lucian Caps'ti. Gayet iyiydi. Oyun güzeldi. Takım iyi oynadığı için erkenden kapattık chat. Ben de hatasız oynadım. Gayet temiz bir oyun. Sıradan solo queue oldu. GG.